Çok özür dilerim ya. Geç kaldım.
Enis Arıkan değil mi?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, seni sormalı.
Ee, yorgunum.
Olsun, tahmin edebiliyorum ya.
Ne yaptın?
Konuştum, her şey yolunda.
Vallahi kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz denir buna.
Şu anda birkaç ufak tefek pürüzler var. Onları halledeceğiz. İşimizi halledeceğiz.
Biz niye bu kadar seviniyoruz Enis Arıkan'ı gördüğümüze?
Bak şimdi Zehra'nın kanalı var ya, oraya Enis'e konuk almak istiyorlardı.
Yani ilk sen de biliyorsun, sen söylüyorsun.
Ben de çok içerlemiştim.
Tamam.
Şimdi ne oldu?
Bir şeyler içelim. Evet.
Evren onu benim yanıma oturttu.
Sonra karar verelim. Ha?
Yani bu ne demek? Yıldız'cığım sen aç kanalını, sen al Enis'i demek. Zaten Nadir yüzünden de hava durumu işini kabul edemedim.
Ulan ben böyle nane limon gibi bir şey istiyorum.
İşte bana mesaj geliyor yani aç artık şu kanalı diye. Ay.
E tamam.
Ay.
Aç hadi o zaman madem evren de dedi.
Yanına gitsem ne olur sence?
Yani biraz aslında suratsız bir tipe benziyor. Bu ünlüler böyle ya tersliyorlar falan afır tafır bir şeyler. Ha?
Dur neyse dur. Cesaretimi toplayayım bir.
İyi tamam.
Çaktırma.
Ne yapalım bilmiyorum. Planları çizdim. Asistanıma yolladım. Zaten seni aradım. İşte bir konuşalım ona göre artık.
Yıldız sapık gibi bakıyoruz adama yanlış anlayacak.
Dur göz göze gelmeyi bekliyorum. Ah, Enis Bey merhaba. Ay ben çok büyük hayranınızım. Bir öpeyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben sizin dijital diziniz olsun, yarışma programınız olsun, storyleriniz olsun, kediniz de, anneniz de hepsine hakimim ya. Bayılıyorum size.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Çek çabuk, çek. Ee, Enis Arıkan kanalımın ilk konuğu. Tamam.
Hangi kanal, ne kanal?
Ee, şey ya birazcık emrivaki gibi oldu da ben bir kanal açacağım da sizi konuk çağırmak istiyordum.
Gelemem. Şey, yani yoğunluktan gelemem. Vaktim yok, yoksa gelirim.
Hadi ya, vakit yaratırız ya. Vakitler çöpe mi gitti? <laughs> Ya bakın, ben kendime bir iş kurmak istiyorum da bu fikri buldum. Çünkü aslında ben iş bulmuştum. Bir tane çok ünlü kanalın hava durumunu sunacaktım. Ama kocamın düşmanı meğerse kanalın sahibiymiş. O yüzden gidemiyorum.
Ne?
Evet ya. Biz çok sosyetik bir aileyiz. Hemen şu yandaki yalıda oturuyoruz. Hülya Avşar komşumuz her sabah köpeklerini gezdiriyor, karşılaşıyoruz. Ee, bakın e, ben sosyetenin de bir anlamda gülü olduğum için bu kanalı açmak benim için çok önemli.
Hı.
Çok entrika dolu bir ailenin içinde yaşıyorum. Size hepsini tek tek anlatabilirim. Şey, versene şuradan suyu.
Ay, tansiyonum düştü. Bana da versene bir yudum.
Ah. Ee, ben hamileydim biliyor musun? sekiz dokuz aylık. Kocamın sevgilisi beni zehirledi.
Ne?
Vallahi bak.
Ne oluyor?
Ben kocamın dördüncü karısıyım.
Kaçı?
Dört.
Dört.
Hı?
Maşallah.
Bir sürü bir sürü entrika var bizim ailemizde.
<laughs> Berbat bir tipsin biliyor musun? Ama sevdim seni.
Öyle mi?
Bir tatlılığı da var.
Ah, sağ ol.
Sağlığın yerinde değil mi?
Lohusa döneminde olduğu için kafa arada gidip geliyor.
Evet ben doğum yaptım onu diyorsan.
Kusura bak.
Ee ne diyorsun? Gel ne olur ya.
Gerçekten zamanım yok. Yoksa çok isterdim sevgili Yıldız.
Tamam dur şöyle yapalım o zaman. Çantamda on bin dolar var zarfta, vereyim sana.
Saçmalama tövbe yarabbi. Hayır istemem. Yok, ne yapacağım?
O zaman al bak bu bileziği.
<laughs> Ne?
Çok pahalı bak vallahi.
Aa, çok teşekkürler.
Dur vereyim ben sana dur.
Şaka mı?
Al.
Bakayım. Ay bileğine de olmadı. Olsun küpe yaparsın al.
Aa tamam, aynen teşekkür ederim.
<laughs> Çok yakıştı ya. Ne olur gel.
Saçma, ben bunu da alamam ya. Bu insan bir alası geliyor aslında. Arada kalıyor insan.
Bir düşün.
<laughs> Şaka yaptım.
Al bunu takarsın kanalımda, olmaz mı?
Ee, o, almayacağım, yok vazgeçtim.
Ay bu da olmadı ya. O zaman son koz kendimi masaya koyuyorum.
Ben de delirdim.
Bak gelmezsen kendimi yalının balkonundan aşağı atarım bak.
Allah korusun be, saçmalama.
Sonra da bir not bırakırım. Enis'i çağırdım kanalına, lütfedip gelmedi, benim kalbimi çok kırdı diye bütün sosyete haftalarca seni konuşur.
Delirme ya, yok.
Vallahi bak.
Saçmalama, deli mi? <laughs> Deli mi bu ya?
Ama bak video da çektim, gelecek dedim. Şimdi sosyetikler beni takip ediyor, görecekler ben. Ne oldu, gelemedi sonra gene ezik Yıldız.
Ama.
Ne olur gel ya, ölümü gör.
Aa, da ant verme. Ant mıydı o? Ölümü gör ant mıydı? Verme. Neyse o, verme.
Ölümü gör ne olur gel.
En huylan, en tikli olduğum şey. Sakın söyleme ya.
Hadi ya, ölümü gör ne olur gel.
Tövbe yarabbim Allah'ım, tövbe, selamın kavlen. Hayır gelemem.
Ya tamam o zaman şey.
Geleceğim galiba.
Ha tamam o zaman dur, numaramı vereyim ben sana.
Ha.
Sen düşün beni ara, tamam mı?
Tamam, asistanım alsın.
Tamam ben alayım. Hayır hayır. Ben Enis'e vermek istiyorum numaramı. Face I D vardır. Tamam ben yazıyorum. Yıldız Argun Sosyete yazdım, tamam.
Aa tamam, o zaman oldu.
Al canım. <laughs>
<laughs> Sinirim bozuldu hesabı iste.
Gidiyor musunuz?
Gideceğim, psikolojimi bozdun, gideceğim.
Tamam tamam.
Aa, hadi kalkın. Evet, oturmamızla kalkmamız bir oldu sayenizde, sağ olun.
Hadi görüşürüz. Ay.
Ben orada gidiyorum.
<laughs>
Oldu mu iş yok? Ay tüh, Allah kahretsin. Numarasını istemedim.
Ne yapacağım ki?
Sen de bir demiyorsun ki numarasını al. Bir bakayım gitmediyse alayım bari.
Of.